Milli savunma, istiklal ve istikbalimiz için Milli Savunma Sanayi, KNT 76, Milli Keskin Nişancı Tüfeği, KNT 76, Makine Kimya Enstitüsü Kurumu tarafından Kırıkkale'de üretilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilen silah 7.62 x 51 mm çapında, 4700 kilogram ağırlığında ve 800 metre etkili menzili bulunmaktadır. Tüfekle birlikte sunulan keskin nişancı dürbünü Bozkurt 675, termal silah dürbünü, lazer işaretleyici ve refleks nişangah milli imkanlarla üretilmektedir. Keskin nişancı birliklerinde denemeleri yapılan KNT 76'nın seri üretimine de başlandı. Makine ve Kimya Endüstrisi keskin nişancı tüfeği KNT 76'yı milli piyade tüfeği MPT 76'dan geliştirdi.